Merhaba arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Daha önce arka cephesini tanıtmıştık. Orası satıldı. Şimdi ön cephesini tanıtacağım. Gerçekten güzel bir villa arkadaşlar. Müstakil girişli. İyi seyirler. Daha önce arka cephesini tanıtmıştık arkadaşlar. Ön tarafta güzel bir bahçemiz var. Şöyle göstereyim. Müstakil girişli. Otomatik panjurlu güzel bir villa arkadaşlar. Hemen şurada da küçük bir bahçe alanımız var. Giriş kapısından girdiğimizde yine salona açılan bir kapımız var. Şöyle göstereyim. Geniş bir salonumuz var. Ayrı mutfak burası. Evet, şarjı bitti. Bu yüzden metrelerini ölçemeyeceğim. Ama hatırladığım kadarıyla arka cephesini tanıtırken, yani güney cephesini tanıtırken metrekarelerini söylemiştik. Kuzey batı cephedeyiz biz arkadaşlar. Bu arada cephesini de soranlar oluyor. Kuzey batı cepheli. Güneş doğduğunda da güzel güneş alıyor ön taraftan. Burada da mutfağımız var. Hatta şöyle hepsini açalım. Kumandalar burada. Hepsini buradan alıyor zaten. Hepsini açalım. En son çıkarken kapatırız tekrar. Geniş bir mutfağımız var. Burada buzdolabı için yer ayrılmış. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş.
Orta katta iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda geniş bir antre bizi bekliyor. Şöyle geniş açı göstereyim. Hemen merdivenin sol tarafında geniş bir odamız var arkadaşlar. Doğalgaz tesisatımız hazır. Onun yanında da geniş bir banyo lavabomuz mevcut. Burası da yatak odamız. Yatak başlığı buraya bırakılmış. Karşı duvara kadar yol arkadaşlar bu arada burası. Yan tarafında geniş bir balkonumuz var. Kullanışlı bir balkonumuz var. Bunun üstü kapatılır. Böyle hoş bir görüntü olmamış. En üst katta merdivenden çıktığımızda karşımızda banyo lavabomuz mevcut. Onun da yanında çok geniş bir odamız var arkadaşlar. Bu villanın en geniş odası burası arkadaşlar. Geniş bir de terasımız var. Bu arada yan tarafta inşaat var. Onun sesi rahatsız edebilir terasa çıktığımızda. Yan tarafta inşaat devam ediyor.
Geniş kullanışlı bir terasımız var. İstenirse terasın yanlar kapatılabilir. Burasını da oda haline getirebilirsiniz. Ya da şuraya güzel bir mutfak tezgahı yapılabilir. Fiyat olarak çevreye göre uygun bir fiyat arkadaşlar. Bugün hava gerçekten çok rüzgarlı, çok soğuk bir hava var Didim'de. Bütün panjurları da kapatıyoruz. Bu televizyon ünitesi değiştirilebilir bu arada arkadaşlar. Bu çok basit sökülebilir. Farklı şekiller verilebilir. Yani buraya takılmayın bence. Hoşunuza gitmediyse. Villamızı izlediniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir villa tanıttık. 3+1 ayrı mutfak, ön cephe, yol cepheli güzel bir villa tanıttık. Carrefour'a, liman yolundaki Carrefour'a yürüme mesafesinde. Zaten ön tarafımız Kalender Caddesi. Mevki olarak genelde villaların olduğu bölgedeyiz. Sessiz, sakin, güzel bir mevki arkadaşlar. Altınkum'a mesafemiz 3 ya da 4 kilometre mesafede. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. 850.000 TL gibi bir rakamla da satışta. Hepinize iyi seyirler. Bundan sonraki gelecek videolar da çok güzel arkadaşlar. Onları da izlemenizi tavsiye ederim şimdiden. Kendinize çok çok iyi bakın.